Bekliyor.
Arkadaşlar merhaba arkadaşlar, bugün Hello Neighbor birinci bölümü bitireceğiz
Ama sen şu an oyun oynuyorsun.
Ve arkadaşlar şey
Değil.
Bir Bir yani şey yapacağız.
Ha gayret olacak. Ne yapacağız?
101 abone ve 6 100 100 neydi?
Banka ile E-Devlet'teki kişi bilgilerinizin farklılığından dolayı başvurunuz alınamadı. Başvuru sürecinizi banka kanalıyla devam ettirebilirsiniz.
100 neydi ya? 100 beğeni atmayı unutmayın.
Eşinize ait başvuru başvuru bedeli iade edilmemiş.
O zaman da şey gelecek.
Aktif başvuru bulunduğu için yeni bir başvuru yapamazsınız.
İkinci bölüm gelecektir. Bilginiz olsun.
Ne diyor bu, anlamadım.
Bağırma hemen şimdi.
Ne alaka?
<laughs>
Video çekeceğim bu ne?
Gene reddedilmiş yani bu.
Sen oyun oynuyorsun.
Ya benimkisi iade edilmediği için sen başvuru yapamıyorsun işte.
Oyun videosu çekiyorum.
Yani kaydettin mi?
Bak.
İşte
Burada.
sundukları şeyler çok enteresan.
Çekiyor ya.
O zaman konuşmaları kaydet.
Kabul olduğu için demiyor. Henüz reddedilmediği için diyor. Çok enteresan değil mi?
Konuşmaları kaydediyor mu şu an?
Evet.
Olmadı.
Kabul olmadığı için dedin ya.
Arkadaşlar siz
Kusura bakmayın
Bir daha oku bakayım.
ya gel.
arkadaşlar. Ben de arada konuşuyorum ama.
Diyor ki henüz reddedilmediği için, iade edilmediği için.
Yiğit Ali'nin sayfasını beğenin.
İade değil, parası iade edilmediği için diyor işte.
100.000 beğeni gelsin.
İşte diyor ki henüz iade edilmediği için, yani henüz iade değil de onun başvurusu kabul olduğu için yazmaları gerekiyor.
Çok dur seyredelim. Abla.
Onu demek istiyor.
Bırı bırı bırı. Hayır.
Bakalım bize ne olacak?
<laughs>
Size çıkabilir.
Bırı bırı bırı.
Binde bir ihtimal var.
Hold up.
Yani onun değerlendirme sürecinin ben şeyi bitmeyeceğini düşündüm.
Bir de şunu alalım. Bir sabah
Neye göre?
Ev var ya üzerine.
Ha.
gelecek kardan aydınlık.
Babasının kaldı.
O kendi adına mı şu an?
Sonra dümdüm bilmecelerden.
Tabii canım, onun adına.
Öyle olunca çıkıyor mu?
Bir sabah gelecek
<laughs> Normalde çıkmıyor.
Onu aynı anda başvuruda bulunduğumuz için onunki kabul oldu.
kardan aydınlık.
Sen
Hii.
Sonra benimkini reddettiler. Yani aynı anda başvurduk, onunki demek daha önce düşmüş sisteme.
Ama biz de sen aynı anda şey yaptık.
Fark etmez.
Sizinle alakası yok.
Ama bizim soyadımız tutmuyor.
Ay.
Soyadım tutmuyor. Üstümüzde bir şey yok da. Ondan çıkan belki çıkar.
Sen ikamet olarak bir alt katı gösterebilirsin. Alttakinin ikametgahı var mı orada?
Kimse yok orada.
Tamam, orayı gösterebilirdim.
O göstersin. Ben kiracıyım zaten.
Geliyor geliyor geliyor. Gelme lan.
Yani
Ben zaten kiracıyım orada. Sözleşmem var. Annesiyle sözleşmem var. Kira sözleşmem var benim.
No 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 no.
<laughs> Yani.
annesiyle kira sözleşmesi var ama annesinin oğlu da senin yanında <laughs> yaşıyor.
Ben onu aldım.
Onun da ikameti senin yanında değil mi?
<laughs> Bak o kendi başına gidip alamadı biliyor musun? Beni çağırdılar yanına.
Oğlum nereden gördün
İmza topladıktan sonra
Sen orada oturuyorsun.
ya?
imzam olması gerekiyor. Diyorum bak ona göre benimle iyi geçin. Ben imza vermezsem <laughs> gelemezsin.
Ben de Seyit'in şeyi için ben imza verdim. Buraya ikametini almak için. O da annesinin yanında gözüküyordu.
Ne öyle olur işte. Yani.
Onu da ben aldım.
Nikahtan ne kadar önce aldık? Geçen sene aldık. Geçen seneye kadar burada gözükmüyordu ikameti.
Şey artık gelip gidiyor mu? Neydi kadın ismi ya? Senin dünürün.
Veliye mi?
Gelmiyor.
Gelmiyor pek. Pazarda falan karşılaşıyoruz. Onların orada pazara gidiyoruz ya.
Evleneli gelmiyor.
He.
Evlenmeden öncesinden beri çok gelmiyor fazla.
Bir ara sürekli arıyordu ya. Bir ara sürekli kapıya dayanıyordu ya.
Çok arıyordu. Bir gün beni aramış, tamam mı? Beni aramış. Yok. O normalde cuma günleri kandillerde falan benden bekliyor aramamı, tamam mı?
Hı. Niye? Yani o...
Yoksa aramıyor.
Ha.
Ben de kandilde aklıma gelirse ararım yani, herkese elim olsa ararım. Böyle büyük küçük dinlemem zaten. Sonra birkaç gün sonra dedim ki Beyza dedim, kaynanan dedim hiç dedim bu aralar aramıyor. Ondan sonra dedi ki onun dedi hem doğum günü müydü, evlilik yıl dönümü müydü bir şey dedi.
Evlilik yılını seni ilgilendirmez. Doğum günü tamam da.
Yani işte hem evlilik yıl dönümüydü dedi hem de dedi kandilde falan aramadıysan belki ondan dedi.
<laughs> Yarım elma günü alma.
Neyse boş ver dedim. Biraz epey bir süre geçti, bir ay falan. Baktım aramıyor, dedim bir gün ben arayayım dedim. Ayıp olur. Yani hiç aramıyorum. Sürekli o arıyor hep. Ondan sonra aradım, dedim Veli Hanım ne yapıyorsun? Ne var falan yaptı
Hır.
Yok artık.
böyle, tamam mı? Bir önce makbul anlamazdan geldim.
Yok hırma bu ka.
Dedim ki
Kardeş. He he.
kızgın herhalde bir şeye dedim.
Ne yapıyorsun? Tuvalet mi yapıyorsun?
Dedim ki Veli Hanım dedim. Anlamadım dedim. Veli Hanım dedim, beni duyuyor musun dedim. Evet. Dedim ki ne yapıyorsun? İyiyim. Değilim. Ne yapacağım? Yatıyorum, kalkıyorum falan yaptım. Dedim ki hayırdır dedim. Sen tripli misin? Dedi ki evet.
<laughs> Söylüyor de.
Ne şey biliyorsun, ne biliyorsun, ne kandil biliyorsun, ne...
Bayram biliyorum, ne kandil biliyorum.
Dedim ki ben dedim başımdaki kalabalık benim. Niye gene misafirim var dedi. Dedim ki misafirim olmasına gerek mi var dedim ya, ben çoluğum var, çocuğum var, işim var, gücüm var dedim. Koşturuyoruz, bu satışlara falan gidiyorduk o zaman, öyle koşturuyorum ki yazın. Dedim ki bir sürü dedim sıkıntım var dedim. Benim ayrıca dedim böyle dedim benim vaktim olsa öyle büyükmüş, küçükmüş, bilmem neymiş dinlemem dedim yani. Arayacaksam herkesi de ararım dedim. Kimseyi aradığım yok. Ben ablalarımı bile aramıyorum. Dedim, ayrıca da küsmek ne dedim ya. Çocuk gibi <laughs> falan yaptım böyle. Dedim bile küsme müsme işlerinden hiç anlamam dedim. Sevmem dedim. Ondan sonra pat diye kapattı telefonu. İyi falan yaptı, kapattı telefonu. Ne dediyse. O da açmadı.
Aradım mı?
Ondan sonra birkaç gün sonra bir daha pazara gittim.
Aramadım mı?
Ben geldim bir daha gittim. Ondan sonra baktım beni aramış. Bir hafta falan geçti aradan.
Hı.
Ondan sonra Bir daha geri döndüm, dedim ki buyur Veliye Hanım ne oldu?
Yakalayamazsın ki. Yakalayamazsın.
Şey pazara
Alma.
Yakalayamazsın.
geldin mi? Dedim ki yok. Ben bir pantolon gördüm de heveslendim, ondan alacağım.
Al bakalım al.
Senin gelmeni bekliyorum.
<laughs> Senden izin mi alacaksın?
Sonra geliyor pazarda bir bakıyorsun böyle.
<laughs>
Yürüyor bizim tezgahın arkasına geçiyor. Bir böyle yürüyor, bir öyle yürüyor. Vallahi salak salak. Milletin şeyden bahsediyor. Ay diyor ben Kemal Paşalıların arasına ne veriştiriyor. Dedim ki Veliye Hanım yapma dedim burada.
Buradan biri çıkar demedim.
Adamın biri de öyle beni de dedim abi kusura bakma dedim. <laughs> Dedim dedim şey buyur dedim.
Nereye gidiyorsun ya?
Normal değil.
Kemal Paşalı falansan dedim. Kemal Paşalı mıydı? Yok, Karacabeyli. Dedim Karacabeyli falansan. Geç.
Yakın oturuyoruz oraya.
Yok değilim de dedi, tuhafıma gitti bir kadının sövmesi falan dedim.
Buraya yakın mı?
Hemen şeyin orada işte Tuna Bahçesi'nde.
Kusura bakma dedim. Biraz adam. Sonra dedim kusura bakma dedim abi biraz çatlak dedim. Yok yok benim için sorun yok dedi. Ve sadece öyle birdenbire küfrettiğini duyunca diyor öyle hani şey olarak döndüm baktım. Ondan sonra dedim peki bana ne? Ben de oralıyım. Kemal Paşalıydı o. He değil mi? Kemal Paşalı. Kemal Paşalıydı. Ben de oralıyım. Ne yapayım? Benim de <laughs> kendine de söyledi.
Harbi kırıkmış ya.
Çatlak ya.
Normal değil ya.
Normal değil ama kalbi çok temiz yani.
Bak sen anlattığın kadarıyla ben alıyorum zaten o kırık olduğunu. <laughs>
Şey değil, normal şeyi yok zaten yani. Öyle bir
He, örgü mörgü mü örüyordu bir ara resimleri vardı sanki. Kim örüyordu o? Sizde örgü örgü.
ha, şeyler örüyor.
O değil mi?
Bir ara da onun için bana küstü. Serap
Yapma.
Evet arkadaşlar.
ablam dedi ki örüyorsa ben ördüreceğim.
Harun abi böyle şeyler gördüm ben dayanamıyorum bak.
Tırmanamıyorum. Bir tane taktik vardı ya.
İpliklerini göndereceğim.
Yani balık oldum dayanamam.
Bak, buglayacağım arkadaşlar.
Saatlerce otursam izlerim yani.
Ben bir kere gittim arkadaşlar. Bir daha gitmedim. Böyle fabrikada oturmuş oturdular.
Video hala çekiyor mu?
Evet.
Bir gece kaldık.
E tamam yeter onu kapat artık.
Yok.
Sen de elini taklidini maklidini mi yaptın?
Bunun
Ne?
O video şu an kayıttaymış.
güzelliğine baksana ya.
Aa, bizim konuşmalarımız falan.
Onları, onu sil ha. Hepsi kayıtta.
Saçmalama kapat.
<laughs> Senin taklit şey de yaptın ya.
Tatlı gibi olur değil mi?
Onu sil oğlum.
Saçmalama. Millet görür, ben bir şeyler anlatıyoruz burada.
Tamam.
Kapat şunu. Kapat. İptal et onu. Tek başına kaldığın zaman çekersin saçma sapan seslerimizi falan alıyorsun.
Yiğit Ali ben seni alayım. Sen cimri misin abi? Sen benden çek.
Yiğit Ali onu siler misin oğlum?
Maçları seyrederiz.
Sil onu.
Onu sil sonra kendi başına kaldığında şey yaparsın.
Tek başına kaldığında yüklersin. Ne biz konuşuyoruz.